iki bin yirmide yayınlanan bir raporda İstanbul'un risk haritası çıkarılmış ve depreme karşı en riskli ilçeler sıralanmıştı. Adalar, Avcılar, Bahçelievler, Bakırköy, Beylikdüzü, Büyükçekmece, Küçükçekmece, Maltepe, Tuzla, Üsküdar, Zeytinburnu ve Sultanbeyli ilçeleri faylara yakınlık ve yapı stoğu sorunları nedeniyle en riskli ilçeler arasında. Güney kıyı şeridindeki ilçelerin aktif fay hatlarına yakın olması nedeniyle risk puanları artmıştır. İlçeleri tek tek ele alırsak Beylikdüzü Ataşehir, nüfus yoğunluğu ve yüksek katlı binaların fazla olması göze çarpıyor. Beylikdüzü'nün ayrıca heyelan bölgesinde olması da riski arttırıyor. Esenyurt, yüksek ve yoğun yapılaşma, artan nüfus ve göç yoğunluğu nedeniyle depremden etkilenme riski en yüksek ilçelerden. Silivri, Tuzla, aktif fay hatlarına yakın ve alüvyon kalınlığı fazla. Zemin koşulları da sıvılaşmaya müsait. Adalar, fay hattına yakın ve yapı stoğu çok eski. Bakırköy, Avcılar, Zeytinburnu. Özel devlet ve şehir hastanelerinin, okulların bu ilçelerde yoğun olması, yapı stoğunun eksikliği olası etkiyi arttırıyor.